Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca Fenerbahçe taraftarı var. Ve şunu da bir ilave edeyim, her defasında ilave ediyorum ki buradan büyüklüğünüzü daha iyi anlayın diye. Dünyanın en büyük 25. takımı taraftar basında bu şekilde ve Sarı Lacivert ekibinin o camiasının içine bizler de girmek istiyoruz ve bu konuda da mücadele ediyoruz. Biraz parmaklarınızın çalışması, beğeni tuşuna basmanız yeterli olacaktır. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe devre arasına lider olarak gidiyor. Sağlam gidiyor, kazana kazana gidiyor, eze eze gidiyor. Bu şekilde söyleyebiliriz. Zaten sezonun şampiyonu olacağını her defasında dilime dolamıştım. Ve devre arası yapacak olduğu takviyelerle birlikte hem Şampiyonlar Ligi hem Süper Kupa hem de aynı şekilde Ziraat Türkiye Kupası'nda neler yapabileceğini de yorumlayacağımı ifade etmiştim. Evet, ilk transfer geldi. İkinci transferde sıkıntı var ve üçüncü transferde yolda desek yeridir. Şimdi öncelikle şöyle bir İstanbulspor karşılaşmasına uzanmak istiyorum. Maçı izledim ve gerçekten keyif verici de bir mücadele oldu. 5-1 gibi net bir skorla kazandı. Fakat bu skor daha da büyüyebilirdi ve inanılmaz şeyler de oldu. Mesela Cengiz Ünder geri döndü. Uzun bir aradan sonra Fenerbahçe kendisine çok sabretti. İsmailkartal aynı şekilde ve uzun bir aradan sonra atmış olduğu 4 golle beraber işte ben geri döndüm mesajını verdi ve her bir golü de imzalı goldü. Bunu da söyleyebilirim. Ve kaçırılan penaltı vardı ki fark da büyüyebilirdi. Tadic'in penaltısı ki Tadic Fenerbahçe için bir hayli kıymetli bir futbolcu, önemli futbolcu. İstatistikleri almış başını giderken penaltı konusunda oldukça sıkıntı çekiyor ve kaçırmış olduğu 4. penaltı oldu. Galiba bu konuda bir değişime gitmesi gerekiyor. Aksi takdirde kritik maçlarda yine penaltının başına geçtiği takdirde kaçırabilir. Yani bu riski almaması gerekiyor. Tamam, bu maç rahat bir karşılaşmaydı. Fenerbahçe farkını atıyor ama bu arada diyelim ki beraberlikle ilerleyen veya skor biraz daha farklı olacak olan kritik bir karşılaşmada penaltı kazanması halinde penaltının başına geçmesi durumunda oldukça zorluk çekebilir. Neyse, stres de yapabilir. Böyle de söyleyebiliriz. Bu arada Fenerbahçe karşılaşmasından sonra İstanbulspor Teknik Direktörü Murat Yakın'ın kurmuş olduğu cümleler, rakibimiz çok güçlüydü, mücadele edemedik diye. Diğer taraftan Galatasaray karşılaşmasının sonrasında Konyaspor Teknik Direktörü'nün yapmış olduğu açıklamada işte hakem ilk golde Faul vardı. Dördüncü hakem faul olduğunu söylüyor. Onlar yaptığım görüşmede. Fakat karşılaşmanın hakemi bizler gibi düşünmedi. Yani biraz hakemden dertliydi. Biraz değil, çok dertliydi. Galiba Galatasaray bu şekilde yoluna devam edecek gibi. Görünen de o, Fenerbahçelilerin yorumları da bu şekilde. Tabii ki İsmailkartal, biz işimize bakıyoruz, yolumuza bakıyoruz. Kazanarak yolumuza devam edeceğiz. Ki bu arada İsmail Kartal'ın vermiş olduğu demeçlere baktığınız zaman genelde rakibine pek böyle sallamıyor veya değinmiyor. Kendi işine baktığı yönünde ve Fenerbahçe'ye konsantre olmuş şekilde ilerliyor ki onun da hani teknik direktörlük kariyerinde ilk şampiyonluğu olmuş olacak. Bu da bir aylık kıymetli. Şimdi şu bilgileri de vermeden geçmeyeyim. Ferdi bir aylık kıymetli olan futbolcu ve kıymetli biliniyor. Arsenal geldi, teklifini de yaptı ama ne boyutta bir teklif olduğunu öğrenemedik ve Arsenal'e verilen cevap sezon sonu görüşelim oldu. Şimdi Arsenal de şampiyonluğu oynuyor. İngiltere Ligi'nde Liverpool'u takip ediyor. Böyle kıyasaya bir mücadele var ve böyle bir futbolcuya ihtiyacı var. Devre arası bu transferi yapmak istiyor. Bu yüzden yapmak istiyor. Sezon sonunda kalırsa iş biraz daha değişebilir. Ama Ferdi de Fenerbahçe'nin kıymetlisi, ihtiyacı olduğu bir futbolcu ve onu da bırakmak istemiyor. Bu da gayet doğal bir şey. Ve bunun yanı sıra Miha Zajc'la yola devam kararı çıktı. Aslında bu soruyu İsmail Kartal'a sormak isterdim. Niye devam kararı çıktı? Ona çok güveniyor ama oyuncu evet sakatlıktan da geri döndü. Hani uzun sürecek olan bir sakatlık düşüncesi varken geri döndü ama Fenerbahçeliler İsmailkartal gibi düşünmüyor. Ama böyle bir durum var. Nino'dan çok bahsetmiştim. Alan kazanır demiştim. O Nino da maalesef Zenit'e gitti arkadaşlar. Ve Szymański'nin menajeri de konuştu. Oyuncuya kulüp bakmıyorum. Çünkü diyor Fenerbahçe kendisine bırakmamakta kararlı. Evet, iyi bir ivme yakaladı, hava yakaladı. Fakat Szymański ile ilgili gelecek olan teklifleri artık sezon sonundan sonra değerlendireceğiz. Bu ne demek oluyor? Fenerbahçe omurgasını bozmayacak. En başından beri ifade ediyorum. Bozmayacak, yoluna bu şekilde devam edecek. Ve transfer haberlerine gelelim. Son dakika bir transferi gerçekleşiyor. Gerçekleşti diyebiliriz. Oyuncuyu bugün İstanbul'a bekliyorlar. Sağlık kontrolünden gelecek. Şimdi bu iddia haber İtalya'dan geldi ve önemli de bir isimden geldi. Onu da hemen belirteyim. Bir gazeteci var, bu tür haberleri takip ediyor ve bizler de ondan yararlanıyoruz. Moretto'nun haberi arkadaşlar. Ve daha sonra Deli Spor, daha sonra Tuttosport, daha sonra İtalya'nın başka gazeteleri de servis ettiği için bizler de servis ediyoruz. Doğru bulur bulmazsınız bilemiyorum ama kariyerine baktığınız zaman gerçekten önemli takımlarda oynadı. Şu andaki soru işareti yaşı. Şimdi Fenerbahçe'nin bir stoper alacağından bahsetmiştik. Nino dedik.
Başka isimler dedik, hatta Çağlar Söyüncü dedik dedik ama gitti 36 yaşındaki futbolcuyla görüşüp anlaşmış. Bu şekilde servis ediyorlar ve bugün de dediğim gibi İstanbul'da olması beklenen bir isim. Union Berlin'e de veda ettiğini, arkadaşlarına, çalışma ekibine veda ettiğinde servis ettiler. İtalyan gazeteci bu konuda oldukça iddialı cümleler kurdu. Kim geliyor? Bonaccini geliyor. Yaşı 36, tecrübe ve abidesi, bu şekilde de diyebilirsiniz. Bazı Fenerbahçeli arkadaşlarımız bir maç oynasa yeter diyorlar ama şunu da ilave edeyim arkadaşlar. Şimdi Dzeko en skorer futbolcu. Yaşı kaç? 37 ama bir forvet oyuncusuyla bir stoper oyuncusu bir değildir. Yani stoper oyuncusunun çok koşması gerekiyor. Acaba bunu yapabilecek mi? Bunu da zaman gösterecek. Yaşından dolayı, yoksa tecrübesine diyecek laf yok ama yaşından ötürü hani tedirgin yaklaşılabilecek olan bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. Evet, zaten kariyerini tartışmaya gerek yok. Inter Milan, Juventus her birinde oynamış. Fakat Fenerbahçe böyle bir karar aldı demek ve oyuncuyu bugün itibariyle Türkiye'ye getirerek imzayı attıracak. Bize 6 ay oynasa yeter de diyebilirsiniz. Ama 6 ay sonrasına bakarsınız. Yani önce bir şampiyonluk gelsin, ondan sonra oyuncunun performansına göre ki detaylar paylaşılmadı. Artık yeni sözleşme yapılabilir, yapılamaz veya devam kararı alınır alınmaz. Bunu zaman gösterecek. Evet, genel hatlarıyla birlikte Fenerbahçe'deki bu sıcak gündemi sizlere aktarmaya çalıştığım bir video oldu. Bu videonun sonunda gülen tarafın, mutlu olacak tarafın Fenerbahçe olması dileğiyle hepinizi selamlıyorum.